Malatya'da deprem sonrası eğitim yayınlarından bahsedeceğiz. Tabii Kahramanmaraş merkezli depremlerden en çok etkilenen illerden biriydi Malatya. Deprem sonrası yaraların hızla sarıldığı kentlerden de biriydi aynı zamanda. Eğitim alanında yatırımlara hız verildi o büyük yıkım yaşanınca. Dün de ilk dersleri çaldı malum. Malatya'da öğrenciler okulları doldurdu. Biz Sayın Bakır'la konuşacağız. Deprem sonrası yapılan o çalışmaları, yatırımları. Sayın Bakır, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk Bahar Hanım.
Biz depremin ne kadar yıkıcı bir etkisi olduğundan bahsettik Malatya'da. Ne yazık ki en büyük yıkımı alan şehirlerden biriydi. Tabii hemen bir toparlanma süreci de başladı o büyük depremlerin ardından. Yeni eğitim öğretim yılına nasıl hazırlandı Malatya? Hangi yatırımlar yapıldı? Bunları konuşacağız ama deprem sonrası o bilançoyu da bir hatırlamak gerekiyor Sayın Bakır.
Evet, teşekkür ediyorum Bahar Hanım. TRT GAP dinleyicilerine Malatya'dan sevgilerimizi, muhabbetlerimizi iletiyorum. Bahar Hanım, deprem öncesi tabii ki Malatya bölgede herkesin bildiği mazbut, dingin, sakin, tercih edilen kentlerden bir tanesiydi. Ama sizin de buyurduğunuz gibi deprem 6 Şubat tarihi itibariyle Malatya çok büyük hasar alan illerimizin başında gelen bir kentimiz. 6 Şubat tarihi öncesinde 507 okulumuz vardı ve 6177 derslikte eğitim öğretim faaliyetlerine devam ediyor idik. Depremle birlikte 77 binamız, 895 dersliğimiz maalesef hasar aldığı için kullanılmaz hale gelmişti. Bu bizim için tabii ki büyük bir tahribattı.
Evet.
Ancak Sayın Cumhurbaşkanımızın himayelerinde, Sayın Bakanımızın destekleriyle, yerelde paydaş kurumlarımızın, valiliğimizin destekleriyle çok hızlı bir toparlanma sürecine girdik. İnşai faaliyetlere başladık. Bugün itibariyle kaybetmiş olduğumuz 895 dersliğin üzerine çıktık. 1024 derslik elde etmiş, devreye almış ve eğitim öğretim sürecimizi başlatmış bulunmaktayız. Bu da %18 civarında bir artışa tekabül etmektedir. Bu bizim için önemli bir husustur, önemli bir aşamadır ve önemli bir eşiktir. Tabii bununla birlikte devam eden yatırımlarımız söz konusu. Toplamda bunların dışında 87 yatırımımız devam etmekte. Bunların büyük bir kısmının da inşaatları devam ediyor. Toplam yatırımlarımız 141 adet yatırımımız mevcut ve bunlar da bittiği takdirde 7870 dersliğe çıkmış olacağız ki bu da toplamda %25'e tekabül etmektedir. İnşai faaliyetlerimiz tüm hızıyla devam etmektedir. Burada destek veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize ve tüm paydaş kurumlarımıza da şükranlarımı arz ediyorum.
Evet, deprem öncesinden bile daha iyi bir konumda olacak Malatya'da durum yatırımlar tamamlandığında.
Evet, evet, kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle.
Evet, Sayın Bakır, elbette bir eğitim yuvası gerekiyor öğrencilerin eğitim alabilmeleri için. Bu en temel ihtiyaçlardan biri. Onların o sesleri, neşeleri okulu şenlendiriyor. Bir haber de paylaştık yerel gazetelerde. Tıpkı buna benzer bir başlık atmıştı.
Evet.
Hakikaten öyle. Onlar varsa güzel dünyamız, okullar. Fakat o kadar büyük depremler yaşadık ki biz ne zaman deprem bölgesinde eğitimi konuşsak şunu merak ediyoruz. Acaba o çocuklar, gençler depremin yaralarını bir nebze olsun unutabildi mi? Neler söylersiniz?
Bahar Hanım şöyle, tabii unutmak kolay değildir. Çok derin hikayeler var, barındırıyor bu kentler, 11 kentimiz ve tüm ülkemiz. Bunu derinden, bu acıyı derinden yaşadılar, paylaştılar, hissettiler. Ancak biz evlatlarımızın bu travmalarını atlatabilmeleri için deprem sonrası hemen bir pozisyon aldık ve ciddi manada psikososyal destek ekipleri oluşturduk. Belki binlerce öğrencimize ulaştık, binlerce ailemize ulaştık. Bu süreci çok yoğun bir şekilde devam ettirdik ve hala da devam ettiriyoruz. Bunun yansımaları tabii ki var. Okul koridorlarımıza, bahçelerimize, sınıflarımıza yansıyan davranış bozuklukları var. Zor bir süreç ama bunu atlatıyoruz. Biz artık Malatya'da depremi konuşmak istemiyoruz ve konuşmuyoruz da. Bunun için birçok sportif, sosyal, sanatsal etkinlikler düzenliyoruz yıl içerisinde. Bu anlamda elde etmiş olduğumuz çocuklarımızın, öğretmenlerimizin 2024-25 eğitim öğretim yılında elde etmiş olduğu ulusal ve uluslararası yarışmalarda ciddi dereceler elde ettiler, başarılar sağladılar. Bu bizi tabii ki ciddi manada mutlu ediyor ve geleceğe dair de motivasyonumuzu sağlamakta.
Evet, peki eğitimdeki...
Bahar Hanım, evet, evet.
Buyurun Sayın Bakır.
Geçen hafta malumlarınız tüm ülkemizde okul öncesi ve birinci sınıflarda uyum eğitimi haftasıydı. Dün itibariyle de tüm kademelerimizde örgün eğitim faaliyetlerimiz başladı. İlimizde 150.515 öğrencimiz ve okullarıyla buluştular. 12.953 öğretmenimiz de öğrencilerimize rehberlik etmekte. Onlar da görevlerine başladılar. Ben bu süreçte TRT GAP'a bağlanmışken bu deprem sonrası 3. eğitim öğretim yılımız başladı.
Evet.
Bu süreçte ilk günden bugüne kadar ve bundan sonra gerçekten emek veren Bu ağır travmayı atlatmamızda vesile olan, liderlik eden, rehberlik eden tüm öğretmenlerime şükranlarımı arz ediyorum.
Ah,
Minnettarım ben öğretmenlerime.
çok kıymetli bu teşekkür.
Evet, evet, evet.
Biz de çok teşekkür ederiz. Hakikaten deprem, pandemi, doğal afet, bayram, seyran demeden gerektiği zamanlarda hep bizim yanımızda oluyor öğretmenlerimiz. Ömür boyu yanımızdalar. Onların bu emeği hiçbir zaman unutulamaz. Bu teşekkürünüz de çok kıymetli Sayın Bakır. Biz de size teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Sayın Bakır, tabii Malatya'daki başarıyı da biz merak ediyoruz aslında.
Evet.
Depremden söz ediyoruz. Aslında artık bunu da konuşmak istemediğinizi belirtiyorsunuz. Konuşmuyoruz da Malatya'da depremi diyorsunuz ama deprem sonrası Malatya'daki başarı deprem öncesine nazaran daha da iyi bir konuma geldi mi öğrencilerin başarısı? YKS ve LGS süreçlerini geride bıraktık. Onların çıktılarına baktığınızda neler söylersiniz?
Çıktılarına baktığımızda tabii bunlar biz aslında bu sınavların öğrencilerimizin bir yarış pistine dönüşmesini istemiyoruz. Tamamen buraya odak akademik başarı üzerinden bir hikayenin oluşmasına da karşıyız. Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli müfredatımızın mantığı ve felsefesi de aslında bu. Daha çok beceri temelli, daha çok değer üzerinden yürüyen bir müfredat ve buraya biz aslında odaklanıyoruz. Ama maalesef kıymetli velilerimiz biraz buraya geçmişten gelen bir gelenek olması hasebiyle buraya odaklanmış durumdalar. Ama şunu ifade edeyim. Evet, biz tabloyu görüyoruz, analizlerini yapıyoruz. Akademik anlamda <clears throat> bütün bu zor şartlara rağmen başarılı olduğumuzu görüyoruz. Bununla da gurur duyuyoruz ve bu yüzden öğretmenlerime, arkadaşlarıma, meslektaşlarıma teşekkürlerimi ifade ediyorum. Tabii göç verdik, göç aldık, profilimiz değişmekte, sosyolojimiz değişmekte, birçok zorluklarımız var. Ama biz şunun idraki içerisindeyiz. Maarif, Milli Eğitim Ailesi, bir toplumun ve bir neslin ya da bir kentin ya da bir şehrin geleceği adına çok önemli lokomotif vazifesi gören bir kurumdur, bir camiadır. Bu yüzden sorumluluklarımız çok büyüktür. Omuzlarımızda hissettiğimiz yük çok ağırdır ve bunun imtihanı içerisindeyiz. Bu imtihanda başarılı olmak istiyoruz tüm öğretmenlerimizle birlikte. Yani 12.953 meslektaşımla birlikte bir ekip olarak başarılı bir süreci nihayetlendirmek istiyoruz. Başarılı olduğumuzu görüyoruz Bahar Hanım. Bu kadar ifade edeyim.
Evet, bunu duymak güzel. Bunu duymak güzel.
Evet, evet.
Çünkü eğitim başka hiçbir şeye benzemez. Bütün güzelliklerin temelidir Sayın Bakır.
Yani uluslararası MEB Robot yarışmasında ekiplerimizin birinci olması, Teknofest'lerde ekiplerimizin birinci olması, akademik sınavlarda başarılı sonuçların elde edilmiş olması, bunlar çok kıymetlidir. Şu açıdan kıymetlidir. Şehrimiz toparlanması adına çok kıymetlidir.
Evet.
Yani sadece eğitim alanı içerisindeki başarı tabii kıymetli ama şehrin geleceği adına çok kıymetlidir. Bu vesileyle anlamı büyüktür.
Evet. Malatya Milli Eğitim Müdürü Behçet Bakır, biz çok teşekkür ederiz programımıza katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. TRT GAP dinleyicilerine tekraren Malatya'dan Maarif Camiası'na hürmet, saygı ve muhabbetlerimi iletiyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Öğrencilere başarılar, öğretmenlere kolaylıklar. Hoşça kalın.